Son yıllarda kendisine uygulanan kısıtlamalardan muzdarip olmasına rağmen Huawei birçok kaliteli cihaz yaratmayı ve pazarlamayı gerçekten iyi başarıyor. Özellikle akıllı telefon tarafında fazlasıyla aktif. Google tarafından uygulanan ambargoya karşın işletim sistemi tarafında kendi ekosistemini yaratmaya başlayan Huawei, amiral gemisi ve üst seviye e, katlanabilir akıllı telefonların yanı sıra orta segmentte de premium dokunuşlarda bulunuyor. Huawei Nova on bir Pro bunun son örneği olarak karşımıza çıktı. Huawei Nova on bir serisini kısa bir süre önce Türkiye'de satışa sundu. E, merakla beklenen yeni model lüks bir tasarıma ve mükemmel kameralara sahip bir akıllı telefon olarak sektörde yer alıyor. Huawei görsel olarak çekici cihazı üretmeyi Mate ve P serisiyle zaten alışkanlık haline getirdi biliyorsunuz. Nova on bir Pro'da amiral gemisinin e, ailesinden bu konuda çok uzakta değil. Arkasındaki gösterişli vegan deri kaplaması ve kamera kurulumuyla gerçekten e, göz alıcı görünüyor. Görmeye alışık olmadığımız altmış megapiksellik öz çekim kamerası ve arkadaki elli megapiksel Ultra Vision e, kamera ile gerçekten beklenenden daha fazlasını vaat ediyor. Peki bu akıllı telefon sizin için doğru bir seçim olabilir mi? Huawei Nova on bir Pro'nun neler sunabileceğini ve günlük kullanımda nasıl bir performans sergilediğini e, öğrenmek için hemen incelemeye başlayalım. Nova on bir Pro'nun en dikkat çekici yanlarından biri tasarımı. Telefonun arka kısmı e, Nova logosunu tekrarlayan bir desene sahip. Ayrıca burası alıştığımız metal veya plastik yüzeylerden farklı. E, Huawei ilk defa bir Nova modelinde monogram vegan deri kullanmış. Dokunduğunuzda hoş bir his veriyor ve e, alıştığınız yüzeylerdeki gibi elinizden kolayca kaymıyor. Ayrıca bu deri lekelere karşı dayanıklı. Alt kısımda Huawei logosu ve Nova logosu altın renklerle basılmış olarak yer alıyor. Üst kısımda ise kamera kurulumu e, görünüyor. Geçen sene incelediğimiz Nova on Pro'daki kamera tasarımının aynısı burada da e, yer alıyor. Fakat bu sefer ana kamera biraz çıkıntılı olarak dizayn edilmiş. Ana kamera altın kenarlı bir halkaya e, ev sahipliği yapıyor. Onun üstündeki e, ultra geniş kamera ve altındaki lazer odak sensörüyle birlikte oldukça hoş bir görüntü sağlanmış. Kameraların sağ tarafına yerleştirilmiş L E D flash ise e, göze batmıyor ve bütünlüğü bozmuyor. Bu cihazın iki renk seçeneği var bu arada. Siyah ve yeşil. Yeşil renkli bu model oldukça güzel görünüyor ve farklı e, bir tat e, sunuyor. Ve dediğim gibi kullanılan monogram vegan deri malzeme sayesinde hoş bir dokunma hissiyatı da sağlıyor. Ekran tarafına birazdan geleceğim. E, fakat tasarımsal açıdan kısa bir bakış atmak gerekirse ön kısım neredeyse tamamen ekranlı zaten kaplı görüyorsunuz. Ekranın sol ve sağ kenarları hafif kavisli yapıda. Alt ve üst kenarlarının da neredeyse düz olduğunu söyleyebilirim. Ekranın kavisli olması kullanım açısından bana çok çok rahat geldi. Özellikle üç tuşla gezinti yerine hareketler ile gezinmeyi tercih ediyorsanız sayfada geri gitmek için yaptığınız parmak hareketleri çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Ekranda göze çarpan tek şey iki selfie kamerasını bulabileceğiniz sol üst köşedeki dikdörtgen kesik. Telefonun ses ve güç butonları sağ tarafta yer alıyor. E, kavisler yüzünden bu tuşlar hafif çıkıntılı şekilde yapılmış. Böylece basması daha kolay bir hale gelmiş. Telefonun alt kenarına baktığımızda da burada sim kart çekmecesini, yanında U S B C slotunu ve hemen yanında da yine hoparlör mazgalının olduğunu görüyoruz. altı nokta yetmiş sekiz inç kavisli ekrana sahip Nova on bir Pro Display Turbo teknolojisinin kullanıldığı OLED panel ile iki bin altı yüz elli iki bin iki yüz piksel çözünürlük ve dört yüz yirmi dokuz P P I piksel yoğunluğu sunuyor. Yineleme hızıyla yüz yirmi hertz ile akıcı bir performans sağlayan ekran gerçekçi e, renk tonları için P üç geniş renk gamına sahip. Ek olarak H D R onun da desteklendiğini belirtelim. Ekran e, uzun kullanımdan sonra göz yorgunluğu sor-, sorunlarını azaltmak amacıyla düşük ışıklı bir ortamda ekran parlaklığını optimize etmek için, e, bin dört yüz kırk hertz yüksek frekanslı P W M karartma teknolojisini kullanıyor ki bu oldukça önemli bir teknoloji bu arada. E, kullandıkça farkını anlayacaksınız. Öte yandan, e, hepimiz akıllı telefonlarımızı arada bir yanlışlıkla yere düşürebiliyor ve darbelerden koruyamayabiliyoruz. Bunun için kılıf kullanmak gerekiyor vesaire. E, şimdi bir de telefon ekranı çok iyi görünüyor. E, böyle devasa ve kaliteli ekranı bu da darbelerden korumak zor gibi görünüyor olabilir. Ancak Huawei bir Nova modelinde ilk bir ilki daha uygulayarak geliştirdiği Kunlun Glass isimli koruyucu camını Nova on bir Pro'da da karşımıza çıkartıyor. Biliyorsunuz bu amiral gemisi seviyesinde kullanılan bir koruma yöntemiydi ve bunu şu an Huawei bu telefonla da bu seriye de getirmiş. Yıllar süren bir süreç sonunda geliştirilen Kunlun Glass güçlendirilmiş betonun yapısından ilham alım-, almış ve, e, milyarlarca dayanıklılık gücü yüksek, e, nano kristallerden oluşuyor. yüz sekiz ayrı işlemden geçirilen ve bin altı yüz derecede, e, eritilen cam yirmi dört saatlik bir kristalizasyon süreciyle zenginleştirilerek düşmelere karşı on kat daha fazla dayanıklılık sunuyor. Ayrıca İsviçre'de S G S'den düşmeye karşı beş yıldızlı dayanıklılık sertifikası alan ilk cam teknolojisi olma özelliği de taşıyor Kunlun Glass. Kısacası artık telefonunuz, e, darbe aldığında yaşadığınız gerilim biraz daha azalacak Nova on bir Pro ile beraber. Akıllı telefon, e, darbelere dayanıklılık konusunda mükemmel olsa da ne yazık ki toza ve suya karşı dayanıklılığı için aynı şeyi söyleyemiyorum. Çünkü toz veya su koruması için herhangi bir sertifikaya sahip değil bu telefon. Diğer taraftan bu aralar havalar çok güneşli olduğu için telefonun ekranlarını görmek tabii ki zor hale geldi. Ancak Nova on bir Pro'nun, e, dışarıda, e, test ettiğim senaryoda güneş altında bile ekrandakileri rahatça gö- gösterebildiğini, e, fark ettiğimde söyleyeyim. Ee, ekran görünürlüğü üst seviyede. Film veya çeşitli videoları izlerken oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak ekran size neyi izliyor, izliyor olursanız olun net ve canlı bir deneyim sunuyor.
Hem dayanıklı hem de güzel görüntü sunan bir ekran hazırlamış Huawei. Telefonu kullandığım süre boyunca bana sundukları oldukça tatmin ediciydi. Ekranın yüksek parlaklığından ve canlı renklerinden etkilendiğimi ifade edebilirim rahatlıkla. Şimdi e, diğer bir önemli adım olan performansa gelelim. Peki Nova on bir Pro'nun performansı için de aynı şeyleri söyleyebilir miyim? Telefonda kullanılan yonga setini göz önüne aldığımda Nova on bir Pro'nun orta üst sınıf bir telefon olduğunu söylemek mümkün. Burada sekiz çekirdekli bir işlemciyle donatılmış altı nanometre üretim teknolojisine sahip Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G dört G chipsetinden bahsediyoruz. Üzerindeki çekirdeklerin dördü iki nokta dört gigahertz hıza ulaşabilirken diğer dördü bir nokta sekiz gigahertz frekansla çalışıyor. G P U tarafında ise Adreno altı yüz kırk iki L kullanılmış. Performans olarak yeterince iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Huawei Nova on bir Pro sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip. Hafızayı artırmak için herhangi bir microSD kart yuvası, e, maalesef yok. E, ama buna karşın depolama alanını zaten günümüz şartları için fazlasıyla yeterli bir alan sağladığını söylemek mümkün. Akıllı telefonun, e, Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki ve dört G, e, L T E A desteği olduğunu da belirteyim. Ek olarak N F C, ekrana gömülü parmak izi sensörü, yüz tanıma, ivme ölçer, jiroskop, pusula ve tabii ki sanal yakınlık sensörü gibi özelliklerin hepsi mevcut. E, ekrana gömülü parmak izi sensörü hassas ve parmak izinizi hızlı bir şekilde okuyabiliyor. Yüz tanıma ise anında tepki veriyor ve karanlık bir ortamda test ettiğimde bile yüzümü tanımayı başardığında söyleyeyim. Bu anlamda sensörleri, e, gayet başarılı çalışıyor. Nova on bir Pro'nun, e, çalışması için gereken gücü ultra hızlı şarjı destekleyen dört bin beş yüz miliamper kapasitesinde bir pil sağlıyor. Daha yüksek kapasiteli bir pil olabilirmiş diyebilirsiniz belki ama buna bence hiç gerek yok. Çünkü kutudan çıkan yüz wattlık şarj cihazı pili sadece on dakika içinde yüzde altmış civarında, yirmi dakika is-, içinde ise yüzde yüze kadar tam kapasitede şarj edebiliyor. Bu gerçekten de çok çok kısa bir süre ve bence, e, performans olarak zaten çok çok yeterli. Eğer on beş dakika içinde evden çıkmanız gerekiyorsa mesela telefonunuzu gününüzü kurtarabilecek kadar hızlı bir şekilde şarj etmeyi başarıyorsunuz. Telefonun üzerinde bulunan stereo çift hoparlörler de gayet iyi çalışıyor bu arada. Herhangi bir ses bozulmasını, e, fark etmedim ve maksimum s-, e, ses seviyesi oldukça yüksek. Yani, e, bir şey izlerken ve aynı zamanda oyun oynarken oldukça keyif alacaksınız. Bunu, bunu sesle de destekliyor. Oyun performansı tarafına baktığımızda telefon oldukça iyi performans gösteriyor. Asphalt dokuzun, e, yüksek ayarlarda hiçbir takılma ve donma olmadan oynamayı başardım ben. Hatta yarım saat süre, e, civarında oynamama rağmen herhangi bir ısınma belirtisi de göstermedi telefon. Onu da belirtmek lazım. Son olarak pratikte her şeyi ne kadar açık-, açıklasam da telefonu benchmark testlerini de yapmadan olmaz. Huawei Nova on bir Pro'yu test etmek için kullandığım ilk uygulama, e, hem işlemci hem de grafik birimi verimliliği açısından değerlendirebileceğim, e, Geekbench altı oldu. Test sonucunda tek çekirdek skoru bin altı, çoklu çekirdek skoru iki bin üç yüz seksen sekiz puan olarak çıktı. G P U tarafına geldiğimizde ise grafik işlemcisi OpenCL kullanırken iki bin yüz yirmi bir puan, Vulkan'da ise iki bin üç yüz elli puan, e, performans üretti.
Ardından baktığımız grafik gücünü tabii ki test etmek ve oyunlarda ne kadar iyi performans gösterdiğini de üç D Mark performansını da gördük. Bu tarafta Wildlife testinde iki bin dört yüz doksan yedi puan, Slingshot'ta ise altı bin dört yüz yirmi dokuz puan aldı ki zaten Asphalt dokuz oyun performansına gayet iyi bir not almıştı telefon. En son pil performansı değerlendirmek için P C Market'e test ettiğimizde de burada Huawei Nova on bir Pro'nun Work üç sıfır performans testinde on bin beş yüz doksan dokuz puan aldığını ve öte yandan on saatlik gibi bir e, yine e, sonucu ürettiğini e, gördüm. E, tabii bunun yanında hani sentetik testleri bir kenara bırakacak olsak pil ömrü zaten tam gün performans gösteriyor ve e, öte yandan dediğim gibi yüz wattlık şarj cihazıyla da zaten hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Şu an hepiniz kameraları telefonu merak ediyorsunuz. Bunu anlatmamı bekliyorsunuz belki ama ondan önce daha önemli bir şey var. O da Huawei taraf telefonlarda Google hizmetlerinin çalışıp çalışmadığı ve Android Market'ten uygulama indirilip indirilemediği olacak. Kısaca cevaplamak gerekirse bunları endişe etmenize artık gerek yok. Nova on bir Pro'da Google hizmetleri çalışıyor ve Android Market'ten sorunsuz uygulama indirebiliyorsunuz. App Gallery'de ülkemizdeki tüm bankalar dahil en popüler uygulamaların hepsi ve daha fazlası mevcut durumda. WhatsApp, Facebook, Instagram, Spotify ve Netflix gibi uygulamalar doğrudan App Gallery üzerinden indiriliyor, kuruluyor ve güncellemeleri yapılabiliyor. Nova on bir Pro, HarmonyOS üç sıfır işletim sistemine ait hızlı ve çok sayıda özelleştirme seçeneğine sahip E M U I on üç arayüzünde çalışıyor. Temalar, widgetlar, yazı tipleri, simgeler gibi birçok şey zaten burada mevcut durumda. Kullandığım süre boyunca da asla arayüzde gecikme veya çökme ile karşılaşmadım zaten. Kullanıcı arayüzü genel olarak iyi olsa da bazılarınız tabii ki Google hizmetleri yüklü olmadan rahat hissetmeyebilirler. İyi haber şu ki artık popüler uygulamaların çoğu burada mevcut durumda. Eskiden App Gallery'den G-Space adlı bir uygulama yüklememiz gerekiyordu. Hatırlarsanız daha önceki incelemelerimizi, incelemelerimizi e, ve Google'ın veya e, diğer e, geliştiricilerin uygulamalarını e, bu uygulamanın G-Space'in içinden yüklemek gerekiyordu. Bugün hala Google uygulamalarına erişmek için e, bir ara uygulama gerekiyor ancak her şey artık eskisinden çok daha basit. Artık App Gallery'de istediğiniz uygulamayı aratmanız yeterli zaten. Yükleye dokunduktan sonra eski G-Space'in yerini alan e, G-Box uygulaması yüklemeniz gerekiyor. Onu istiyor sizden App Gallery. Ardından da gerekli tüm izinlerini verdikten sonra her şey normal bir Android telefonda nasıl oluyorsa standart şekilde Nova on bir Pro'da da çalışıyor. Ayrıca G-Box ayarlarında klon seçeneğiyle ortadan kaldırılabiliyor. Üstelik G-Box tamamen reklamsız ve stabil çalışıyor. Geldik en merak edilen kısma, kameralara. E, telefon üzerindeki kameralar yüksek kaliteli fotoğraflar ve videolar vaat eden oldukça etkileyici birçok özelliğe sahip. Arka tarafta iki kamera bulunuyor. Bunlardan ilki f bir nokta dokuz diyafram açıklığında faz algılamalı otomatik odaklama ve lazer otomatik odaklama özelliklerine sahip elli megapiksel bir kamera. Diğeri ise f iki nokta iki diyafram açıklığına, yüz on iki derece açıya ve otomatik odaklamaya sahip sekiz megapiksel ultra geniş kamera.
Ön tarafta da iki adet kamera daha var. Bunlar portreler için tasarlanmış f iki nokta iki diyafram açıklığına ve otomatik odaklamaya sahip sekiz megapiksel selfie kamerası ve altmış megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığı ve otomatik odaklama özelliklerine sahip ultra geniş açılı kamera olarak karşımıza çıkıyor. Akıllı telefon hem arkadaki birincil hem de selfie kameralarıyla dört K çözünürlüğünde ve saniyede tam otuz kare video kaydedebiliyor. Ayrıca Gyro A C E yani elektronik görüntü sabitleme ve H D R'ın yanı sıra altmış F P S'te bin seksen p yani Full H D video kaydını da destekliyor. İşin kullanım kısmına gelirsek öncelikle Huawei Nova on bir Pro'daki kamera uygulamasının kullanımı kolay ve arayüzü oldukça sade olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde e, fotoğraf, portre, video, gece, vlog, pro ve panoramik gibi modlar yer alıyor. E, bu modların her biri kendi ayarlarını zaten barındırıyor. Örneğin gece modunda pozlama süresini ve e, I S O ayarları düşük ışıkta iyi fotoğraflar çekmek için parlaklığı e, arttırmak ve mümkün olduğunca fazla gürültüyü gidermek üzere otomatik olarak ayarlandığını söylemek lazım. Ya da benzer şekilde portre modu nesneyi arka plandan ayırmak için e, gerekli ayarlara ve algoritmaları e, otomatik olarak uyguluyor. Yani bulanıklık derecesi, e, derecesine sizin ayarlamanıza gerek kalmıyor. Nova on bir Pro'nun arkasındaki kameraların kalitesine geldiğimizde sınıfı için mükemmel olduklarını söyleyebilirim. Bence elli megapiksel sensörlü Ultra Vision kamera gerçekten harika iş çıkartıyor. Ee, orta segmentten ziyade amiral gemisi seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Dışarıda gün ışığında çektiğimiz fotoğraflarda da e, oldukça keskin sonuçlar aldık. İyi seviyede kontrast ve canlı renklere sahip e, portreler e, elde ettik. Gölgeler ve parlak alanlar arasında da iyi bir aralık sunduğunu söyleyebilirim. Kısacası Nova on bir Pro ile çektiğim fotoğraflar iyi ışıkta neredeyse mükemmel. Diğer taraftan ana kamera geceleri de e, karanlık koşullarda da iyi performans gösteriyor. Düşük ışık koşullarında e, yüksek kontrastlı ve az gürültülü fotoğraflar çekmeyi başarıyor. Onu söyleyebilirim. Karanlık e, alanlarda da fark edilebilir ayrıntılar yakalayabiliyor. Otomatik modda çektiğim fotoğraflarda gece modu açık çekimlere göre daha az kontrast oranına sahip ancak fark çok belirgin değil. sekiz megapiksel ultra geniş açılı kamerada iyi bir iş çıkartıyor. Bu kamerayla çekilen fotoğraflarda da kontrast ve parlaklık iyi seviyede ancak renkler ne kadar canlı olsa da birincil kamera ile aralarında az da olsa renk tonu farkı var gibi görünüyor. Ultra geniş kamera aynı zamanda bir makro kamera görevi görerek iki santimetreye kadar yakın nesneleri de yakalayabiliyor. Ön taraftaki ikili kamera dediğim gibi özneyi arka plandan çok iyi ayırarak kaliteli öz çekimler ve portreler çekebiliyor. Otomatik odaklama e, burada oldukça yardımcı oluyor diyebilirim. Çektiğimiz fotoğraflardaki yüz detayları keskin ve cildin veya saçların dokuları ayrıntılı bir şekilde ortaya çıkıyor. Toparlayacak olursak Huawei Nova on bir Pro Oyun da dahil olmak üzere üretkenlik veya eğlence için iyi bir kullanıcı deneyimi sunabilen orta üst segment bir akıllı telefon. Birinci sınıf bir tasarıma ve amiral gemisi cihazlarla rekabet edebilecek bir kamera sistemine sahip. Beni etkileyen şey kameraların sunduğu kalite, son derece hızlı şarj olması, göz alıcı tasarımı ve yüksek kaliteli ekranı olduğu. Ayrıca App Gallery son zamanlarda çok çok gelişti ve artık en popüler Google uygulamalarını yüklemek mümkün ve kolay hale gelmiş durumda. Nova on bir Pro'nun fiyatı ise yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Huawei online mağazadan edinebileceğiniz, e, telefon için kampanya ve hediyeler de her zaman olduğu gibi yine Huawei online mağazada mevcut durumda. Ancak bu fiyat sizin için, e, işte bütçenizi aşıyorsa daha uygun fiyatlı olan Huawei Nova on bir modeline de bakabilirsiniz. Eğer önceki, e, Nova modellerinden birini kullandıysanız ve hala kullanıyorsanız ve işte telefonunuzu yükseltmeyi düşünüyorsanız Nova on bir, e, Pro doğru tercih olabilir. Güvenlik ve işletim sistemi açısından daha güncel, daha, e, geniş depolama alanı sunuyor ve kamera performansı çok daha iyi hale getirilmiş bir durumda. Eğer ki, e, başka marka bir telefon kullanıyorsanız da Huawei'nin size sunduğu bulut depolama hizmeti ve Drive ile hiçbir şeyinizi kaybetmeden yine Nova on bir Pro'ya kolaylıkla geçiş yapabileceğinizi de belirteyim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Ee, takip etmeye devam edin. Anlatacağım her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Eğer sorularınız ve yorumlarınız varsa aşağıda bekliyorum. Ee, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.